Evet arkadaşlar, bugün kısa olsa da bir videoyla karşınızdayım. Önce şunları sileyim. Bir dakika. Ha. Bu füzyonlar nasıl yapılır hepsini göstereceğim size. Şimdi öncelikle buradan bunları alıp şunu alıyorsunuz. Böyle. Bir dakika, ben şey unutmuşum. Ha. Böyle yaptık. Tamam. Hadi be. Hı, bunları böyle yaptık. Bu arada o ortadaki gitmiş. Ha, böyle. Normalde o öyle değil. Yani öylesi de var. Bu. Sıradaki bu. Bu ne bilmiyorum bari. Bunu aldım. Bunu aldım. Şunu aldım. Böyle.
Yarından sonra şunları şey yapayım da bari.
Böyle yaptık. Bu kadar. Sonra yine bu lazım. Bir de bu yine lazım. Tamam. Bu değil bu.
Ay Ece ne kadar kirli.
Ha, böyle.
Aman aman Kur'an çarpsın. Oh ben sen yeme ben yiyorum.
Tamam.
Ece yesene.
Böyle. Bu arada bu bir yemeyeceğim. Bu arada bu bilmiyorum. Bu arada tamam.
Ye ye hadi.
Bu arada bu Big Lantern Camper. Bildiğim kadarıyla.
Sen de ye ceviz.
Yok. Şunu al, şunu al, şunu al, şunu al. Bu arada bunun adını unuttum. O yüzden şunu diyorum. Bir dakika. Ha. Böyle. Bu da böyleydi. Bu. Bu arada bunun adını gerçekten bilmiyorum bu sefer. Az öncekini de bilmiyorum. Ben genellerinin adını bilmiyorum. Ama şu
Eser bir tıraş bıçağı, başınızın arkasındaki bireysel saç tellerini keserek ayırır.
Not
Köklerine zarar verilmeden dikkat Daha sonra ince bir iğne kullanılarak
Doomshroom Not. Galiba. Tam da bilmiyorum ki.
her saç teli köklere
Bu. Yok, bu ne alaka? Ha, şu yıldızı al. Sonra şu lazım. Bir de bu kabak lazım.
Ha. Şöyle. Bu arada kardeşim yanında video izliyor, onun için sesler geliyor. Böyle böyle. Bu kadar. Direkt bu ikisini de aldım sıfır. Bu böyle. Bu böyle. Evet, bu kadardı. Tüm füzyonlar bunlar. Bilmediğiniz bir sürü daha füzyon var ama neyse. Göstereyim diğerlerini de en iyisi ben daha sonra. Bu arada okullar kapanıyor. Yeah! Hadi bay bay. Ben kapadım. Görüşürüz.